Ne?
Beni nereye getirdin? Burası neresi?
Köy.
Ne köyü?
Köy, benim köy.
Peki biz niye buradayız?
Geziyoruz.
Beni niye buraya çıkarttın?
Senin çaldığın paralarla buraları yaptırdım. Nasıl?
Burası neresi be?
Benim çatı katı.
Çatı katı mı?
O.
Çok büyük.
Bak bak.
Ne?
Şurada amca oğlum.
Amcaoğlu mu? Hani?
Gözüme ışığı tuttum, göremiyorum bak o.
Ben görmüyorum.
Lan ben nefes alışını duyuyorum.
Ben de duyuyorum bir nefes sesi ama kimseyi görmüyorum.
Kör.
Kör mü? Ah! Nerede o? Burası neresi be? Ne biçim yer burası?
Koy koy.
Aa, orada bir şey var.
O kör kör. O kör.
Sesini hiç sevmedim.
Kör lan kör, görmüyor sus.
Ben çok korktum.
O kafa.
İyi misin?
Değil.
Harekete geçti senin kör.
Lan ses etme, gelme.
Tamam. Ay! Kazara dokundum.
Lan sus.
Tamam. Ay.
Ses etme. O göremez.
Tamam, tamam. Sustum.
Taş yok taş.
Taş mı? Yok. İyi misin? Hak ettin. Ses çıkarma.
Bizi arıyor.
Hırlıyor.
Lan bizi arıyor. Ses etme.
Tamam.
Kaçalım mı?
Kaçalım.
Yakalar çok hızlı ama. Sessiz ol, önümüzden geçsin gitsin.
Vallahi çok çirkin.
Şuş şuş, duymuyor. Boynuzlar var.
Açamayacağız.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu bizi yakalarsa yer.
Vallahi uç.
Oradan düşer, bizi aşağı atar. Oradan bizi aşağı atar. Aa, geliyor, geliyor, geliyor. Aa, uçurum.
Ne uçurum?
<laughs> Aşağı uçabilirdim.
Kafamı diyorsun, migrenim azdı. Yürü hadi.
Migrenin mi? Aşağı uçabilirdim.
Sus be. İçeriye koş be.
Aa, canımı kastettin.
İçeriye koş. Şuş.
İçeride bir şey görmüyor.
Geliyor.
Camdan görünmüyor.
Aha.
Görünmüyor baksana.
Nasıl görünmüyor ya, kocaman çirkin. Gelince görürsün. Kapat flaşını gör.
Ne görüyorsun?
Kapat flaşını, benim ışığımı tutayım ben sana.
Ay! Senin yüzünden biraz önce uçurumdan düşecektim.
Gördün mü?
Gördüm. Gidiyor. Sen benim canıma kastettin. Buradan çıkış var mı?
İşte buralar, bu gördüğün yerler önceden hep tuttu.
Buradan nasıl ineceğiz? Çatıya mı çıksak ki?
Burayı tanıdın mı? İyi bak.
Tanımadım.
Senin köyün burası. Senin köyüne yerleştim.
Aa! Aa, geliyor.
Bayılacağım bu.
<laughs> Geliyor.
Atlıyorum ben.
Hayır, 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 atlayamayız, atlayamayız. Çok yüksek. Aa!
Gel buraya gel, gel buraya gel. Ses etme sakın. Sakın.
Düşecek, düşecek, düşecek.
La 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 düşüyor la. Buraya gel.
Aa, tut şunu, tut.
Ula dur dur. Ula gidiyor ha. Sessiz ol.
İçeri gidelim, içeri.
Yavaştan yürü. Sessiz.
Ay!
Aha.
Ay!
Sessiz. Oho. Kurtardı onu.
Sen benim başıma ne işler açtın? Elim, ellerim, ellerim, ellerim titriyor, titriyor, titriyor.
Aha. Kurtardı işte.
Kurtardın mı? Biraz önce uçurumdan aşağı düşecektim, balkondan aşağı. Ve o şey düşmezse, sağ kalırsa bizi yiyecek.
La ne? Aha burada. Bu bizi yemez yıllardır. Değil mi? Abo ne çirkin la. Boynuzu neyin var?
Görüyorum. Elinde bir de şey var.
Çıkma.
Kabak, şu kabağı.
Kaçalım mı?
Ne?
Bırakıyor ve kaçalım.
Nereden?
Aşağıda.
Tamam.
Kaç.
Kapı açık mı?
Göremiyorum la, ışık tut.
Ay, hayır, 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 hayır.
Ya atlayacağım.
Hayır.
Tamam.
Aşağıda ne var?
Ee?
Aşağıda var. Ya, aşağıda da biri varsa ben saklanacağım.
Gel. Ayağına vurma.
Ayağıma yapıştı. Tamam.
İçeri girdi, içeri.
Sus.
Tamam. Nerede?
Merdivenden aşağı ses atacağım.
O zaman.
Ay, o ne lan?
Bilmiyorum.
Bak şimdi o sesi takip ediyor. İzle.
Tamam. Önemsemedi. Aa, bu biraz saf galiba.
Öyle.
Geliyor.
Kraker. Ben kaçıyorum.
Beni bırakma, beni bırakma. Ay!
Aha, meme, meme.
Ay! Kaç, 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 kaç.